Evet, şimdi Sibel'le mutfaktayız. Bugün Sibel'le birlikte 6 ay bayatlamayan kurabiye yapacağız. Geçen hafta Haydi Stüdyo'ya gelen izleyicimizden aldık tarifi.
Hatice Güzey.
Hatice Güzey ve kurabiye çok güzel bir kurabiyeydi. Lütfen malzemeleri not edin ama ondan önce benim küçük notlarım var burada, onları söylemek istiyorum. Diğer öğretmenimize giden birini Muş'a vermiştik. Diğer kapşonlu böyle yeşil gibi nefti yeşil olan montu ve hırkayı kazanan izleyicimiz Facebook'tan Firdevs Cevheroğlu, Erzurum Körsü köyünde öğretmenlik yapıyor. Güle güle iyi günlerde giysin. Ayakkabı ve çantayı kazanan izleyicimiz Müge Karataşlı Twitter'dan, kadifeleme seti kazananlar Rana Karagöz, izleyici temsilcisine gelen bir telefon değil mi bu? Mail geldi. Oradan Aysel Kaya Twitter'dan, Betül Saka Twitter'dan, Erkan Saliha Can'dan Facebook'tan, Serpil Kılavuz Güldalı Facebook'tan izleyicilerimiz kazandılar. Ve diğer 20 tanesini de Ece hafta sonu çalışacak, seçecek. Gül Özdağ'ın onlara bizzat kendisi atölyesinden gönderecek bu 20 taneyi, yani 20 kişiye daha vereceğiz. Şimdi hemen Sibel'le 6 ay bayatlamayan kurabiye çok iyiymiş. Yeni yıl üzeri güzel olabilir.
Evet, evet.
Birine hediye yapıp götürebilirsiniz. Bayatlamıyormuş da. Çoluğu çocuğu olanlar için hani böyle süte, çaya, kahveye batırmak için de çok güzel.
Hı-hı. Batırılır. Lezzeti çok güzeldi.
Efendim?
Lezzeti çok güzeldi.
Lezzeti çok güzeldi.
Hı-hı.
Yalnız biraz fazla bir yağ var bunun içinde. Ama miktar çok.
Ama ona göre de, evet, ona göre de hem unu fazla. Hatice Hanım bundan 5-6 tepsi çıktığını söyledi.
Evet. Herkes alsın evine götürsün bugün buradan ve bayatlamasın.
Evet. Biz de burada kalabalık bir aileyiz. Dedim ölçüyü hiç bozmayalım.
Evet.
Böyle yapalım.
Evet, ölçüyü küçültmek mümkün. Arkadaşlar malzemeleri hemen verelim. Verelim ve izleyicilerimiz yazsınlar. Gerçekten çok güzel bir şey. Bulunsun dağarcıkta bu.
Hı-hı.
Ya da yemek defterinde.
Defterinde.
Evet Sibel, başlayalım.
Şimdi 2,5 paket margarin var. Bu margarinleri oda sıcaklığında olması gerekiyor. Ben biraz daha kolay yoğurabilmek için şimdi şunu şöyle biraz bölüyorum bıçakla.
Hı hı.
Bunu hazırlamadan önce 4 su bardağı şekerle 1 su bardağı sütü ocakta koyup eritiyoruz.
Hmm.
Yalnız onu eritirken de başında durup ağdalaşmamasına dikkat ediyoruz.
Evet.
Eğer ocağın altı çok harlı gibi, hani sütü azalıyor gibi ise yarım çay bardağı süt ilave edebiliyoruz içine.
Şimdi bir daha söyle, burada ne vardı?
4 su bardağı toz şeker, 1 su bardağı süt var.
Of, Ne diyorsun?
Eridi. Şimdi onun soğumasını bekleyeceğiz biz burada bunları hazırlarken.
Evet, biraz soğuması lazım bunun. Onun için önceden yaptık.
Hı?
Şöyle.
İçinde yumurta yok Derya'nın. Onun için uzun süre yok, yumurta yok.
Bu kurabiyenin. İyi, yumurta alerjisi olanlar falan da rahatlıkla yiyebilirler.
Ha, evet işte, evet. Hayır, bayatlaması şey, yani bozulma açısından da.
Ben yağını çok fazla buldum. Ve bundan sonra da bir tane kara buğday çorbası yapacağız. Gerçekten çok güzel bir çorba. Bunu 3 öğün içerek bu çorbayı, aralarda da bol salatalık yiyerek Şeyda Coşkun'un yaptığı gibi, bana Şeyda Coşkun'un diyet listelerini verir misiniz diyen izleyicime de buradan söylemek istiyorum. Bu benim haddim değil. Buradan paylaşıyorum ama bu söylediklerimden hep Şeyda'nın haberi olarak söylüyorum. Ben öyle bir şeyi hayatta yapmam. Ben zaten aklımda tutamıyorum onları. Ama gazetelerde yazıyor, şimdi seyirciler birbirlerini uyarıyorlar. Şuraya gir, şu siteye, Şeyda orada açıklamış, orada var. Biz grup halinde yapıyoruz ve çok faydasını görüyoruz diyorlar. Ama bu çorba, hani kara buğday biliyorsunuz çok güzel bir şey. Mutlaka hayatınızda olsun. Kara buğdayı şöyle hiç pişmemiş haliyle de bir gösterelim. Bakın.
Üçgen prizma gibi.
Evet, çok farklı, güzel bir şey.
Hı hı.
Mesela kara buğday elma kürünü Şeyda hep anlatıyor. Detoks gibi onu da yapabilirsiniz. Hakikaten ama her gün olmaz. Yani Şeyda mesela detoks yaptığı gün sadece detoks yapıyor ama diğer günler farklı şeyler. Bütün yemeklerden veriyor. Yani bütün yemekleri yiyorsunuz. O sadece o muntazamlığı takip edebilmek.
Evet.
Bir de neyle ney olur?
Hı hı.
Ney olmaz? Ne olmaz?
Hep bir denge içinde gidiyor yaptığı şeyler.
<laughs> Evet, bir denge içinde gidiyor. Ay Sibel, bu ne olacak bu?
Bir şey olmayacak, bir şey olmayacak.
Aa, yüreğime indi benim.
<laughs> Yok. Şimdi bunun içine koyduğumuz,
Evet, yani oturup da hepsini yiyecek değiliz tabii canım, her birine gelecek.
tabii canım. Tabii ki de. Baksanıza 1 kilo onun içinde gidecek.
Ay!
Bu dediğim gibi de 6 tepsi çıkacak bundan.
Ay Sibel, ne diyorsun?
Düşünsenize, siz yüreğinizi ferah tutun.
Evet, şimdi başka ne var?
Şimdi bunun içinde özel bir Hatay baharatı var.
İşte bu çok önemli. Evet.
Bayatlamamasına yardımcı olan sebeplerden bir tanesi de o. O Hatay baharatının içinde tarçın, muskat, karanfil, mahlep ve damla sakızı var.
Bu böyle birleşik mi satılıyor?
Ayhan Ercan Bey bunu bize birleştirdi ama çoğu aktarda birleşik olarak bulamazlarsa eğer, birleşik satılan yerler de varmış.
Bir daha söyleyelim. Hatay Baharatı'nın biz Twitter, Facebook bunları paylaşalım bugün.
Hı. Tarçın, muskat, Karanfil, damla sakızı, mahlep.
Mahlep.
Bakın elim yağlı benim şimdi.
Evet.
Şunun içindeki kahverengi baharat.
Aa, süpermiş. Bu damla sakızı o kadar güzel bir şey veriyor ki.
Hı?
Efendim geçen gün bir davetteydim. Sayın Bakanlarımız falan da oradaydı. Yunan Büyükelçiliği'nin bir davetiydi. Orada bir çikolata, dayanamadım bir tane yedim bitter çikolataya. Şey koymuşlar, damla sakızı koymuşlar. Çok minik minik hazırlamışlar böyle. Ben hayatımda bu kadar güzel bir şey yemedim. Hakikaten damla sakızlı bitter çikolata yapmışlar ki onların lezzetlerini dolaştırdılar kokteylde. Acayip bir şeydi yani. Çok güzeldi. Damla sakızı, kahvesi çok güzel oluyor.
Evet, şeyi var.
Reçeli var.
Reçeli var.
O da çok güzel.
Hı hı.
Veya sırf damla sakızı burada da satılıyor.
Muhallebiye koyarsanız.
Onu muhallebilerinize koyabilirsiniz.
Hı?
Böyle kurabiyelerinize koyabilirsiniz. Çok güzel. Bizde damla sakızı sakızla mı karıştırılırdı eskiden yenirdi?
Onun yanında bir şey, bal mumu gibi bir şey vardı. Anneannem hep onu çiğnerdi.
Evet, böyle pakette satılır.
Ha, evet.
Hatırlayın, benim çocukluğumdan öyle kalmış aklımda.
Hı? Evet.
Annem de onu muhallebilere koyardı.
Hı, benim anneannem çiğnerdi.
Ay Sibel hadi içim kaçtı benim.
Hocam tamam hadi hazırladım.
Ne yapılıyor?
Şimdi bana yardım eder misiniz?
Ederim tabii. Niye etmeyeyim?
Şimdi şu şey sütlü şekeri bunun üstüne alayım rica edeyim.
<laughs> Sinirlendim. Bir dakika şunu biraz şey yapayım. Oo, bir dakika. Şurası.
Hı? Evet evet koyabilirsiniz.
Ben geliyorum şimdi. Sibel yer değiştirelim mi?
Böyle tamam tabii tabii.
Of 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 of. Yani çok miktar çıkıyor tabii buradan. Onun için.
Şimdi göreceksiniz zaten.
Evet, bayağı olacak Sibel, baksana.
Siz rahat olun. Evet.
O şey az gelmesin buna.
Ne?
Baharat.
Yok az değil.
Aslında bu zencefilli kurabiye hani yeni yılda falan yabancılar çok yaparlar.
Ona benziyor evet.
Bizde de yapılıyor son zamanlarda.
Hı hı. Evet, evet, evet. Üstüne şeker hamuru kaplıyorlar. Mesela şeker hamuruyla iş yapanlar için çok güzel bir tarif bu. Hazırlayabilirler evet.
Bayatlamadığı için bravo, çok güzel. Bak bu çok iyi.
Öncesinden. Hı hı. 3-4 gün önce yapsınlar.
Sibel, şu Instagram'da kilitleri kaldırın şeyi çok güzel ses getirdi.
Hı?
Bayağı kilit kaldırıyorlar. Biraz yoğunluğum vardı. Bugün benim oğlumun doğum günü. Sağlıkla, mutlulukla yaşasın inşallah. İyi ki onun gibi bir oğlum var. Allah herkesin evladını ve benimkileri de korusun.
Amin.
Dün akşam onun doğum gününü bir gün önceden kutladık. Onun için bakamadım. Yani bakacağım hafta sonu. Kilitler açılmış. Pek güzel şeyler yapanlar var.
Hı hı.
Onlara bakacağım. Hatta bir erkek izleyicimizi buraya alacağım. Tahta oymacılığı yapıyor. İnanılmaz güzel şeyler yapıyor. Şu kilitlerin kalkması iyi oldu. Oradan bakıp buraya davet edeceğim pek çok izleyicimizi.
Evet, şimdi
Yine yardım isteyeceğim. Bu bir bardak sıvı yağ, baharat.
o da mı bunun içine giriyor?
Evet evet, o da bunun içine giriyor.
Sibel abarttın.
Yok vallahi abartmadım. Şey, baharatla karbonatı da atarsanız bana, ben sonra yavaş yavaş unu alacağım.
Bir dakika, evet. Evet.
Bunu yoğuracağım.
Ben eldiven giydim yoğururuz diye ama sen tek başına yoğuracaksın artık.
Bir kilo un var.
Bu neydi? İçinde ne vardı son?
Karbonat var. Bir paket.
Sadece karbonat mı bir paket?
Evet, sadece karbonat var. Başka hiçbir şey yok.
Evet.
Bir de 1 kilo un var.
Şimdi bu kadar.
Evet, bu kadar. Şimdi bunu yoğuracağım. Sonra açacağız merdaneyle. Şekil vereceğiz. İstersek bardakla, istersek varsa eğer kalıplarımız onlarla şekil verip şurada hocam 180 derece fırında.
Nerede bizim kalıplar? Bir yerde gördüm ben. Hı.
Şimdi yayın bitene kadar ben tepsi tepsi
Bakın. Bizim kalıplarımız şurada. Ayırdık. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz. Gerçekten çok güzel oluyor. Biz beğendik ve bugün bunu buraya alalım istedik. Pek çok kişinin işine yarayacak.
işine yarar.
Ne bileyim çocuklara okul için yapabilirsiniz.
Hı?
Üstlerine süsleme yapabilirsiniz. Hani delik delip böyle bir yere asmak için, böyle ip geçirilmek için falan da.
Evet. Bu işten para kazananlar için çok güzel bir tarif.
Evet, tekrar tekrar anlatabiliriz. Anlaşılmayan bir yer varsa bize sorun lütfen. O zaman ben hiçbir şey yapmadım mutfakta. Bu önlüğü niye taktım? O da var ama güzel önlük değil mi?
Çok güzel, evet.
Güzel, hiç değilse gözümüz gönlümüz açıldı.
Kurabiyeye gelin.
Ay Sibel, pişmedi mi bir tepsi?
Çok az kaldı. Pişmek üzere.
İnanılmaz güzel, Hatay'dan izleyicilerimiz yapmış. Yanlış söylemiyorum değil mi? Kömbe.
Kömbe.
Kömbe baharatı kilosu 60 TL'ymiş Hatay'da. Ama biz zaten şu 50 gram kullandık neredeyse.
Ha, 3 tatlı kaşığı.
3 tatlı kaşığı, çok çok az,
Evet. 5 tepsiye.
5 tepsiye.
Ki 5'ten fazla da çıkacak.
Yalnız biraz daha un kaldırdı. Yağını biraz daha az koyarak, yani yaklaşık bir 50-60 gramını yağın yaparsanız o yarım kiloyu koymamış olurduk orada.
Hı hı. Olur.
Çünkü zeytinyağı da koyduk.
Hı?
Ama kaç tepsi çıkıyor?
Evet, baksanıza.
Yani konuya, komşuya, bütün apartmana, bir koca sınıfa götürebileceğiniz kadar yapın.
Bereketli bir şey. Evet.
Çocuğunuzun sınıfında arkadaşlarıyla güzel bir kutu hazırlayın birlikte. Kurabiye günü ilan edin. Çocuklar teneffüste yesinler.
Kesinlikle. Yesinler.
Harika. Bundan bir tane yiyince zaten tamam, bitti.
Zaten doyuruyor da hakikaten bir tanesi.
Doyurur.
Hı?
Şimdi karabuğday çorbasını hemen anlat Sibel.
Tamam.
Süper güzel hafta sonu yapabileceğiniz bir çorba. Nefis emziren anneler. Mesela ben gelinim bu çorbayı çok seviyor. Ve tarifi ona da verdik, o da yapıyor. Gülsüm Hanım bu çorbayı uydurdu.
Evet.
Uydurdu.
Sonra ölçülendirdi.
Sonra ölçülendirdi bunu. Şimdi nasıl yapıyoruz?
Şimdi yarım çay bardağı sıvı yağın içinde bir tane soğanı doğrayıp onu bir güzel kavuruyoruz. Bu biraz kavrulduktan sonra bir tane yine küp kesilmiş patates.
Patates, bir de buna azıcık kabak da koyabilirsiniz.
Onu da koyacağım.
Yani bir tane küçük kabak, havuç, her şeyi koyabilirsiniz.
Olur. Hı. Hı.
Evet.
İkisini birlikte kavurduktan sonra bir yemek kaşığı domates salçası, sonra tuz, karabiber ve kimyon koyacağım.
Şimdi kimyonu biz emziren annede biz kullanıyoruz. Pek çok şeyde kullanıyoruz.
Hı.
Kimyonda çok gazı alıcı ve lezzeti de çok güzel.
Evet.
Gaz alması için neredeyse bütün yemeklerin içine koyuyoruz kimyonu.
Hı. Biz de hep koyarız. Adana yemeklerini evet.
Koyar mısınız? Ben çok severim zaten, koyarım.
Her şeye koyarım.
Şimdi kara buğdaydan çok kısa bahsetmek istiyorum. Potasyum, magnezyum, fosfor, demir açısından zengin. Kan damarlarını koruyor, fazla kilo ve yüksek kan basıncını düşürüyor, kolesterolü düşürüyor, kan şekerini düzenliyor ki bu bir gerçek. Kara buğday ekmeği, kara buğday yufkası inanılmaz güzel oluyor. Bunun glisemik indeksi bu kara buğdayın gerçekten çok uzun. Şeker hastaları için inanılmaz güzel. Böyle sizin şekeri düz tutuyor.
Hı.
Tabii yanında bir şey, başka bir şeyler yemezsiniz. Mesela ben şeker hastası olarak buradan patatesi kaldırırım. Onun yerine kabak koyarım.
Kabak koyarsınız. Hı.
Kabak koyarım ve gerisi harika. Suyunu koyacaksın sonra.
Şimdi bu içine bir çay bardağı kara buğday ama ıslanmamış. Sadece yıkadık. 7 çay bardağı da su koyacağız.
7 çay bardağı.
Evet.
7 çay bardağı su. Kara buğday çok çabuk pişiyor. Aklınızda olsun. Hani diğer buğday gibi ıslatmaya falan gerek yok. Çok çabuk pişen bir olay. Bu Ruslar kara buğdayı çok kullanıyorlar. O ülkelerde, kuzeyde yaşayanlar ve hakikaten diyette kullanıyorlarmış bunu. Greçka ismi, etli falan da yapıyorlar ama çok yağ koyuyorlar ona. Kurabiyenin adı kömbe, kömbe, kömbe diye diye seyircilerimiz çok tweet atmışlar. Lütfen yanaşın, gelin arkadaşlar. Beğendiniz mi bu kurabiyeyi?
Çok güzel. Tadı çok güzel.
Osmaniye'de de kömbe kurabiyesi. Ay ne kadar güzel oldular bunlar böyle.
Tadı da çok güzel.
Harika. Ay Sibel, en çok çiçeği beğendin galiba.
Ve çok da çabuk oluyor. Evet.
Kalp de güzel olmuştu.
Ha?
Çok güzel.
Kalpli de.
Bunu çocuklarla hafta sonu yapabilirsiniz. Biraz sonra bunun şeylerini Facebook'tan, Twitter'dan, izleyicimizin adını bir kere daha söyleyelim Sibel.
Tamam. Hı?
Orada mıydı, arkada mıydı?
Aa, burada, burada.
Haydi Stüdyo'ya katılmıştı.
Hatice Güzey.
Hatice Güzey, çok teşekkür ediyoruz.
Hatice Güzey.
Paylaştığı için güzel bir tarif öğrenmiş olduk. Duruyor seyirciler diyor ki 6 ay tutmamıza gerek yok. Bunu hemen tabii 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 yeriz diyor.
Biter hemen, evet. Evet.
Ama çok yemeyin, az yiyin. <laughs> Evet, bu yani bir kahvenin yanına, hani bir çayın yanına bir tane konup günde bir tane yenilecek.
Hı?
Onun için 6 ay.
Ya da konuklar için evde hazır.
<laughs> Evet. Konuklar için bir de hazır.
Gelen için.
Bir kavanoza koyun.
Hı?
Görüntüsü de güzel. Üstüne süsleme yapmak için güzel bir tarif. Evet, çok teşekkür ediyorum. Hafta sonu güzel bir şey yapmak isterseniz bugün vizyona girecek bir film var. Sevgili Çağan Irmak'ın, ona çok büyük hayranlık duyuyorum. Kendisi de ki karşılıklı yani bu hayranlığımız. Biz geçen gün galası yapıldı, ona gittik. Efendim Tamam mı filmi, hafta sonu ailecek birlikte vakit geçirebileceğiniz harika bir film. Hafta sonu gidin, tamam mı? <laughs> Tamam mı?
Tamam.
Tamam, güzel bir film efendim. Tebrik ediyorum tüm oyuncu arkadaşlarımı, kardeşlerimi. Nefis oynamışlar. Hepsi çok güzel bir iş. Vallahi tamam mı? Hafta sonu tamam.
Tamam.
Hoşça kalın efendim. İyi hafta sonları.